Öyle tabi. Wenn du das verstanden hast, sen de bizdensin. Bundan sonra kendini biraz daha karateye vereceksin. Ne demiş atalar? Kancu, çavantu, kapası muku da muku. Anladın?
He, anladım.
Aferin. Bütün güç sudan gelir. Bunu sakın unutma. Suyun kuvveti arabayı temizler. Arabayı iyice parlat ki de eBay Kleinanzeigen'de satayım.
eBay'de mi?
eBay.
<laughs>
Sağla arabayı iyice yumala yumala yumala. Sonra sola geçeceksin. Solla yumala. Sağa geç sonra. Yine sola. Hep sağ, hep sol. Sonra 3 kere yüzüne çırp, ağzından tükür. İyicene sağa, sonra sola. Dikkatli yapmazsan baştan yaparsın. Önce sağ, sonra sol. Hep sağ, hep sol.
Allahsız sümür.
Unutma. Sağa ve sola.